Biraz çok uzaklaşmışız farkında olmadan. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Eski Ekonomi Bakanı Ali Babacan dün partisinin dilekçesini verdi. Deva isimli partinin kuruluşu yapıldı. Ne düşünüyorsunuz? Oy verir misiniz, vermez misiniz Babacan'a?
Babacan'a vereceğiz. Neden vereceğiz? Sayın Tayyip Erdoğan etrafında hep hortumcular toplanmış. Sayın Erdoğan'ın sözü daha geçmiyor. Haberi yok.
Öyle mi?
Haberi yok. Babacan nasıl olacak? Sayın Özal nasıl bir şey yaptı ya.
Dört kesim bir araya getirdi.
He, Babacan öyle yapacak.
Başaracak mı?
Ben kendi AK Partiliyim. Biliyorum. Ekonomik uzmanı Sayın Babacan'dır. Sayın Ecevit'ten sonra Türkiye batmıştı. Babacan kurtardı. Onun için Babacan kazanacak.
Başaracak diyorsun.
Hepimize vereceğiz.
Peki.
Türkiye için vereceğiz.
Diğer soru da şu efendim. Atatürk Türk halkı zekidir demişti.
Evet.
Yazar Ali şey, Aziz Nesin de Türk halkının yüzde altmışı aptaldır dedi. Siz hangi görüşe daha çok katılıyorsunuz?
Atatürk'ün görüşündeyim. Türk halkı zekidir.
Türk halkı zeki.
Kendim de Türk Kürdüm. Türk halkı ze- zekidir.
Zekidir.
Evet.
Son soru efendim. Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Ben şu anda bugün seçim istiyorum. Türkiye'nin sonu gidişi iyi değil. Neden? Ekonomi çok bozuk. Bir an evvel Babacan gelsin, verelim, ekonomi düzelsin. Türk vatandaşı ezilmesin.
Rahat yaşasın. Teşekkür ederim.